Müjde Mesih'in kitabı, Ruhul Kudüs'ün hitabı. Elimle yazdım kitabı, Tanrı'nın izniyle gördüm. Allah'ın elçisi Mesih, kelimesi, ruhu Mesih. Kurtaracak İsa Mesih, iman edenleri gördüm. Hadi yok Allah'tan başka, Mehdi yok Mesih'ten başka. Ruhul Kudüs Mesih İsa, Allah'ın Mehdi'si gördüm. Mesih'ten başka bir Mehdi, bekleyen boşa bekledi. Mesih'ten başka bir Mehdi gelmeyecek diye gördüm. Asıl Mehdi Allah ana, hidayet eder kuluna. Ruhul Kudüs ile ana, hidayet Allah'tan gördüm. Allah Ruhul Kudüs ile hidayet eder Mesih'le, Resullerle, şahitlerle, müjde kitabıyla gördüm. Allah'ın Mehdi'si benim, kelimesi, ruhu benim. Hidayete erer benim, öğretime uyan gördüm. Mehdi Mesih buluşacak, dünya savaşı yapacak, dünyaya hakim olacak diyen yalan söyler gördüm. Mesih'e tabi olanlar kıyamet gününe kadar küffardan üstün olurlar diyor Kur'an dahi gördüm. Kral olacakmış bize, geçecekmiş başımıza, siyaset yapıyor diye suçlarlar Mesih'i gördüm. Benim krallığım gökten, insanlardan değil gökten. Dünya krallığı benden beklemeyin diye gördüm. Mesih hidayet edecek, doğru yolu gösterecek. Dünya kralı zannetmek doğru değil diye gördüm. Kralın hakkı krala, Tanrı'nın hakkı Tanrı'ya diyerek ayırır İsa din ile devleti gördüm.
Benim krallığım gökten, insanlardan değil gökten diyerek ayırmış zaten din ile devleti gördüm. Din ve devlet kurumları ayrılmalıdır işleri. Laik olsun sistemleri, ister İsa Mesih gördüm. Allah adına hükmeder, halklara tahakküm eder. Siyasallaşan tüm dinler, zulüm dini olmuş gördüm. Allah adına savaşlar, işgaller, zulümler yapar. Halkları kul, köle yapar. Din maskeli deccal gördüm. Din maskeli deccal onlar. Din devletleri kuranlar. Siyasallaşan tüm dinler, baş belası olmuş gördüm. Domuz deccalı sözümle, nurdan kılıç kelimemle, öldürürüm öğretimle, Allah'ın izniyle gördüm. Mesih ile havariler dünyaya tamah etmezler. Vakıf, nezir, adak onlar, Tanrı kurbanları gördüm. Hanna Meryem'i vakfeder. Zürriyetiyle beraber Meryem, Mesih, havariler Tanrı'ya vakıftır gördüm. Milletlere müjde olsun, Mesih'le hidayet bulsun. Ruhul Kudüs ile dolsun tüm gönüller diye gördüm. Allah'ı, dini, imanı, enbiyayı, kitabını tekel yapmış din adamı, malı gibi satar gördüm. Allah kitap tekelinde, din, iman da tekelinde. Cennet dahi tekelinde, parsel parsel satar gördüm. Din adamları, ruhbanlar, din sömürüsü yapanlar, yargı günü görür onlar, din satmak ne imiş gördüm. Mesih ile havariler, komün hayatı yaşarlar. Varlığı da paylaşırlar, yokluğu da onlar gördüm.
Kapitalist olmayın der, malı mülkü paylaşın der. Zenginler çok zor girerler cennete der Mesih gördüm. Bir kul iki efendiye, hem Tanrı'ya hem paraya kulluk edemez diyor ya, bunun için Mesih gördüm. Elle tutulan kör şeytan, gözle görülen kör şeytan. Mal, mülk, paradır kör şeytan, saptırır insanı gördüm. Fazla söz yalansız olmaz. Fazla mal haramsız olmaz. Kul hakkı yiyen af olmaz. Yargı günü yanar gördüm. Deve iğne deliğinden geçemez misali ilen, anlatıyor bunu zaten insanlara Mesih gördüm. Hazinenizi göklerde biriktirin diyor bir de. Bir işe yaramaz orada buradaki mülkünüz gördüm. Ayaklarını yıkıyor, benim gibi yapın diyor. Din, iman satmayın diyor havarilerine gördüm. Efendi olmak isteyen benim gibi hizmet eden, çok büyük ödül Tanrı'dan alacak der Mesih gördüm. Zenginleri teşvik eder, fakirlere dağıtın der. Mesih cennetle müjdeler, cömert zenginleri gördüm. Kapitalist kör deccallar dünyayı sömürüyorlar. Hayatını çalıyorlar milletlerin onlar gördüm. Çalışın, kazanın, yiyin. Emeğinizle geçinin. Milletleri sömürmeyin diyor Mesih size gördüm. Kapitalist sistem ile kölelikle mücadele eder gibi bir bilinçle mücadele gerek gördüm. Tüm mahlukatın hakkı var. Rızıkları, hukuku var. Adaletle paylaşsalar cennet olur dünya gördüm.
Tüm mahlukatın hukuku sizden sorulacak yahu. Allah onun için yahu akıl vermiş size gördüm. Batıdan doğacak güneş, Mesih güneşiymiş kardeş. Batıdan doğdu o güneş, Avrupa'dan diye gördüm. Mesih güneşini orada, açıkladım Almanya'da. Ruhul Kudüs Mesih burada diyerek dünyaya gördüm. Bir gün gibi gelir inan, bin sene bile yaşasan. Ahir zamanda batıdan doğan güneş Mesih gördüm. Mesih'in gelmesi demek, mevsimin gelmesi demek. Olacaklar olur demek, dünyada o zaman gördüm. Mesih Ruhul Kudüs ile tasarrufu ilahi ile, melekler ordusu ile yapar işlerini gördüm. Özgür olsun milletleri, ülkeleri, devletleri. Yönetsinler kendileri, ister İsa Mesih gördüm. Ne sanırlar bunlar beni, Tanrı'nın hak Mesih'ini, söndüremez güneşini, Mevla'nın deccallar gördüm. İnsü cin, şeytan birleşse, Deccal ordusuyla gelse, vallahi dünya birleşse, hiçbir şey yapamaz gördüm. Allah muhtaç değil size, Mesih muhtaç değil size. Siz muhtaçsınız siz bize. Allah'a, Mesih'e gördüm. Tanrım affeyle bunları, beni haça asanları. Bilmiyor ne yaptığını bunlar diyor Mesih gördüm. Mesih'i haça asıyor, sevap işledik sanıyor. Kendini helak ediyor. Bunlar Ya Rab diye gördüm. Rasulleri reddedenler, göndereni reddederler. Tanımam ben onları der, yargı günü Mesih gördüm.
Söylüyor bunları niye? Tarihten ders alın diye. İnanın, kurtulun diye uyarıyor Mesih gördüm. Kutsal kitaplar, Resuller Mesih'i müjdelediler. Mesih gelecek dediler, kıyametten önce gördüm. İman eden kurtulacak, sonsuz bir yaşam bulacak. Mesih söylüyor bunu bak, müjdeliyor sizi gördüm. Şahitlerim ile geldim, kurtuluşu müjdeledim. Apaçık tebliğ eyledim. Mesih burada diye gördüm. Kral fermanını yazmış. Mesih oğula yazdırmış. Elçiye zeval olmazmış. Müjde o fermanmış gördüm. Şimdi geldi ahir zaman. Haçını sırtına alan, düşsün peşime inanan. Kurtulsun der Mesih gördüm. Aklı olan kula tapmaz. Kendini ateşe atmaz. Sizi asla kurtaramaz, Mesih'ten başkası gördüm. Benim yolumda can veren, sonsuz yaşam bulur benden. Ölülere hayat veren, Ruhul Kudüs Mesih gördüm. Haçımı kırdım da geldim, ölümü yendim de geldim. Kendimi diriltip geldim, tekrar bu dünyaya gördüm. Mesih güneşi Meryem'den, Meryem güneşi Mevla'dan, Mevla güneşi Esma'dan zuhur edip doğmuş gördüm. Mesih güneşiyle Mevla, çarkı feleği mizanla, oldurur, döndürür Mevla, ezelden ebede gördüm. Tanrı'nın zatının aynı, değil zuhurudur aynı. Esma'nın zuhuru yani Ruhul Kudüs Mesih gördüm. Sıfat zatın aynı değil, vallahi gayrı da değil. Bundan öte kelam değil, sükût bana farzdır gördüm.
Dile getiremez Nebi, Mevla'yla olan halveti. Allah Mesih'i söyletti, dilediği kadar gördüm. Mesih Allah'ına tapar, yalnız ona kulluk yapar. Kendine insanoğlu der, Allah'ın kulu der gördüm. Mesih ile havariler, La ilahe illallah der. Bir tek Tanrı'ya tapın der. İncil'de, Kur'an'da gördüm. Mesih Allah'ın kapısı. Sığar kulların hepsi. Şahitlerimin hepsi Mesih ocağıdır gördüm. Açtı Allah kapıları, davet ediyor kulları. Mesih'e inananları cennetle müjdeler gördüm. Ayrım yapmadan şahitler insanları davet eder. Zorlamaz, müjde verirler iman edenlere gördüm. Ruhul Kudüs Mesih Hızır. Her zaman her yerde hazır. Yoldaşınız olsun Hızır. Son nefese kadar gördüm. Can yoldaşı içinizde. Aklınızda, kalbinizde. Sizinle olur her yerde. Ruhul Kudüs, Mesih gördüm. Kendini kurtulmuş gören, gururlanan, kibirlenen, İnanmaz Mesih'e zaten, elçiye, şahide gördüm. Mümin gönüllerdir evim, yakarak vaftiz ederim. Günahları bağışlarım, gönülden tövbeyle gördüm. Ruhul Kudüs ile dolan, Tanrı aşkı ile yanan, arınır günahlarından, yeni doğmuş gibi gördüm. Mesih sığmaz ki zindana, haça ya da kabristana. Mesih ölmez, ölmez ana, Ruhul Kudüs ölmez gördüm. Güneş misal yakarım ben, günahları yıkarım ben. Papaz değil vaftiz eden, Ruhul Kudüs Mesih gördüm.
Bu güneş ezel güneşi, bu güneş ebed güneşi. Mesih'te doğan güneşi ebediyen batmaz gördüm. İşaretim yaba gibi, elle Allah yazar gibi. Çırılçıplak güneş gibi biiznillah doğa gördüm.